Kütahya Belediyesi denetimli özel halk otobüsleri yolcu taşımacılığı genel giderlerin artmasını gerekçe bahane ederek Kütahya Belediye Meclisi'nden zam talebinde bulundu. Haberin tamamını mutlaka kesinlikle ve kesinlikle sonuna kadar izleyiniz. Duymayan kalmasın, paylaşınız. 2024 Mart ayında yapılacak olan yerel seçimde CHP ve AK Parti Kütahya Belediye Meclis üyeleri halkın yanında mı olacaklar, yoksa halkı hiçe sayıp CHP ve AK Parti Kütahya Belediye Meclis üyeleri Kütahya Belediyesi denetimli özel halk otobüslerinin otobüsçü esnafının zam talebini kabul edip onaylayacaklar mı? Zam talebi Kasım 2023 Kütahya Belediye Meclisi toplantısında görüşüldü ama komisyona havale edildi. Zamlı tarife Aralık 2023 Belediye Meclisi'nden görüşülüp geçmesi de kesin. Kütahya'da en son 2023 Ağustos ayında şehir içi ulaşım ücretlerine zam yapılmıştı. Kütahya Belediyesi denetimli özel halk otobüsleri yolcu taşımacılığı genel giderlerin artmasını gerekçe bahane ederek Kütahya Belediye Meclisi'nden zam talebi fiyatları ise şöyle: Tam biniş 11 TL'den 16 TL'ye, üniversite öğrencisi 8,5 TL'den 13 TL'ye, lise öğrencisi 7,5 TL'den 12 TL'ye, aktarma 5 TL'den 10 TL'ye, tek kullanımlık biletin 13 TL'den 18 TL'ye, üniversite içinde 16 nolu hat içinde 5 TL'den 10 TL'ye, ikamet kart üniversite öğrencisi 7,5 TL'den 12 TL'ye yükseltilmesi için talepte bulundular.
Esnaf Odası Başkanlığı'nın yolcu taşımacılığı genel giderlerinin artması nedeniyle denetimli özel halk otobüsleri fiyat tarifesinde değişiklik yapılması talebi konusunun müzakeresi.
Lütfullah Bey, buyurun.
Sayın Başkanım, Kütahya Minibüsçüler, Servis Araçları ve Halk Otobüsleri Esnaf Odaları Başkanlığı'nın 23.10.2023 2023 Taksim 10 2023 36 sayılı yazısı gereği ilgili yazı ile belediyemizden fiyat artışı talebinde bulunmaktadır. İlgili talep ekte sunulmaktadır. Konunun Plan Bütçe Komisyonu havalesini arz ederim.
Talebi görebilir miyiz? 11 liralık tam biniş 16 lira. 8,5 liralık öğrencinin, üniversite öğrencisinin 13 lira. 7,5 liralık ikamet kartı öğrencisinin 12 lira. 7,5 liralık lise öğrencisinin 12 lira. Başka ne var orada?
Tek kullanımlık bilet 13'ten 18, aktarma 5 TL'den 10 TL, üniversite içi 5 TL'den 10 TL.
Tek kullanımlık bileti 13 liradan 18 liraya. Aktarmanın 5 liradan 10 liraya. Üniversite içinde 5 liradan 10 liraya çıkartılması gibi talebi.